İstiyorum. Ee, Sayın Enes Edis abimiz, Enes abimize de sözü vereceğim. Kendisi yıllardır e, Türk sularında, dünya sularında e, derinliklerde görev yapmış, çalışmış e, e, ve kendi işlerini yapmış bir önemli bir kurtarmacı. E, Enes abimizden e, ellinci yılda e, tabii e, şu var, bin dokuz yüz elli sekizde anlattığım üzere kurtaran e, dalışı gerçekleştiriyor ve denizaltıya e, Dumlupınar'a ulaşıyor. E, bin dokuz yüz elli sekizden sonra Dumlupınar'a ulaşan insan, e, kişi olarak e, Enes abimiz. Ondan o günü e, dinlemek isteriz müsaadenizle. Sesini, evet, yok şu anda alamıyorum.
E, sol alt tarafta ama şöyle bir soru çıkacak karşınıza, maviye basın. E,
Enes abi kapattın. Bir daha açabilir misin? Açıldı Enes abi.
tamam.
Evet, bu anlamlı gecede e, bu toplantıyı e, organize eden arkadaşlara ve e, Deniz Kuvvetleri'nden sonra Dumlupınar'daki şehitlerimize en yakın kişi olarak tüm şehitlerimize ve gemiden kurtularak gazi olup sonradan vefat eden tüm büyüklerimize saygılarımı, minnetlerimi sunuyorum. Şimdi e, Dumlupınar benden e, bir sene önce batmıştı. Ama hayat mecmuasındaki bu Dumlupınar'ın e, resmiyle biz büyüdük sahil çocuğu olarak. E, ondan sonraki yıllarda dalgıç olunca devamlı e, kafamda Dumlupınar ve batan e, Atalay gemisi hep e, bir yer aldı. Daha sonra e, Savaş Karakaş e, bana dedi ki Dumlupınar'a dalabilir miyiz? iki bin üç senesinde. Dedi ki niye olmasın? Yani Deniz Kuvvetleri daldı. E, biz de daha iyi imkanlarla dalabiliriz.
Ve kurtaranın tabii bu resmini incelemeye başladık. iki yüz altmış beş kadar. Aşağıda e, Dumlupınar yatıyor. Biz de dedik bu şekilde bir şeyler yapalım ve bir dalışı gerçekleştirelim. Tabii dalmak e, çok kolay bir e, olay. E, önemli olan burada üstteki e, supply geminizi tutabilmek ve dalgıcı o akıntıda aşağıya indirebilmek en önemli noktalar. Mesela Deniz Kuvvetleri'nin açık e, asansörle yaptığı e, ilk dalışlarda, kurtarma dalışlarında bu sıkıntılar hep yaşanmış. Hepsini inceledik. E, ne yaparız dedik. E, sonra e, efsane komutan diye hitap ediyorum, Vedat Dora'nın e, kurtarma çalışmalarında yaptığı bir çan var. E, Vedat Dora çanı. İleriki safhalarda onu göreceksiniz. Önce Dumlupınar'ın ben size yerini göstereyim. Tabii e, bizi izleyip e, bilmeyenler için e, bu bilgileri veriyorum. E, Dumlupınar'ın battığı nokta şurada zaten işaretli. E, buradaki derinlikler Boğaz'ın en derin yeri ve en akıntılı yeri. Çünkü kuzeyden gelen akıntı burada sıkışıyor ve bir nozul gibi e, en yüksek e, süratine çıkıyor. Evet, burada Nara burnunu görüyoruz. Dumlupınar'ın da yeri işaretli. E, dedi ki biz Dumlupınar'ın üstünde yine formooring dediğimiz dört taraftan demirleme sistemiyle, ki bizim gemimizde o sistem zaten var. Dalgıçlarımızı bu şekilde çalıştırıyoruz. Demirleyelim. Tabii burası o kadar enteresan bir yer. E, gemilerin gelip Poyraz Limanı'ndan e, altmış derece dönüş yaptıkları çok tehlikeli bir nokta. E, izinlerimizi aldık. Çalışmalarımıza devam ettik. Akıntı rejimlerini inceledik. E, kuzeyden gelen akıntılar su üstünde e, dört beş mile kadar ulaşıyor havanın şartlarına göre. Ve üst akıntılar kırk metreye kadar iniyor ve daha sonra burada da görmüş olduğunuz gibi kırk metreden sonra da Ege'nin akıntısı kuzeye çıkıyor.
Biz gemimizi bu şekilde Dumlupınar'ın üstüne konuşlandırmamız lazımdı. Fakat Dumlupınar'ın yerini <clears throat> tam tespit etmemiz lazım ki e, çapalarımızı atıp gemiyi konuşlandıralım. Tabii derinlikler yüz metreyi buluyor. Sancakbaş çapamız yüz metrelere kadar gidiyor. Yani gemiyi tutması için de nereden baksanız beş yüz altı yüz metre e, bir çapaya çelik halat atılması gerekiyordu. <clears throat> E, gemimiz bu. E, bu gemimizle e, dalışlarımızı yapıyoruz. Bunun yanı sıra e, bir tane küçük dalgıç gemimiz, e, bir katırımız, bir adet de sürat teknesiyle buraya geldik. Önce Echosounder ve SideScan Sonar'la batığın tam yerini tespit ettik ve markaladık. Batığın üstünde e, teknemizin dolaşma grafiklerini görüyoruz.
Kefarete bakın.
E, Boğaz'ın akıntılarından dolayı şurada görmüş olduğunuz e, bizim küçük dalgıç teknemiz. Küçük derken yine yirmi metre bir tekne. Şurada görmüş olduğunuz ve durmadan trafik devam ediyor. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıdan devamlı gemi trafiği var. Daha sonra bahsettiğim gibi Vedat Dora'nın e, Dora asansörü adı verdiği asansörü biraz daha geliştirerek imal etmeye başladık kendi atölyemizde. Bu Vedat Dora'nın imal etmiş olduğu akıntı asansörü, onun denize indirilişi, bu da bizim asansörümüz. Denize indirilirken Ondan sonra e, bu derinlikte karışım gaz yapma ihtiyacı e, hasıl oldu. Helyum oksijen gaz karışımıyla dalış yapmamız e, lazımdı. Ve e, gazlarımızı hazırlattık. R O V dediğimiz e, uzaktan kumandalı robotumuzu da hazırladık. Basınç odamız ve helyum telefonumuz. Bu R O V e, cihazımız. Şimdi o dönemde e, Mark beş e, dediğimiz e, başlıklar ve ağır takımla dalış yapılmış. Şimdi onun karşılaştırmasını yaparsak bizim e, Mark on yedi kullanıyoruz ve daha serbestiz. Fakat akıntıyı yenmek e, her ikisi için de kolay değil. E, gaz panelimiz yoktu. Karışım gaz panelimiz. E, kendimiz oturduk, karışım gaz paneli yaptık. İlk yerli gaz panelini de bu şekilde imal etmiş olduk. Yaptığımız panel bu. Ee, şurada görmüş olduğunuz, pardon, şurada görmüş olduğunuz bu helyum telefonu. Helyum telefonu ne işe yarıyor? Ee, helyum solumaya başladığınız zaman sesiniz bir anda değişiyor. Ee, filmlerdeki Mickey sesi gibi çıkmaya başlıyor. Yukarıdaki e, telefonun başındaki e, supervisor'la dalgıcın anlaşması çok zorlaşıyor. Bu telefon e, helyumun sesini, dalgıcın helyumlu sesini alıp normal sese çeviriyor ve yukarıdaki supervisor e, normal bir ses duyuyor. Bir daha. Daha sonra e, gemimize e, Dumlupınar denizaltısından kurtulan e, Yılmaz Süsen, Hüseyin, yani Yılmaz Süsen e, denizaltıya dalan dalgıç abilerimizden, Hüseyin Akış, Hüseyin İnkaya ve Hakkı Burak'ın e, kızı teşrif ettiler.
Ve Dumlupınar denizaltısının üstünde e, kendimiz bir tören yaptık ve aramızda olmayan e, şu anda Hüseyin Akış, Hüseyin İnkaya, e, Yılmaz Hüsen'i görüyorsunuz. Şu anda tam Dumlupınar denizaltısının üstünde e, duruyoruz. Onları sahile bıraktıktan sonra çalışmalara başladık. Tabii e, bu dalışlarda, helyum oksijen dalışlarında en önemli parçalardan bir tanesi e, ses düzelten e, helyum telefonu gibi basınç odamız. Basınç odası olmazsa e, bu derinlikte e, dalış yapma imkanınız mümkün olmuyor. Daha sonra yaptığımız çanı ve gaz karışımlarını daha hafif başlıklarla Çanakkale'nin uygun derinlikteki e, bir koyunda denemelerini yaptık. E, bu e, kendisi vefat etmeden önce e, tanıştığım e, Suat Albay, Kurtaran'ın e, komutanı e, ve e, Vedat Dora Dumlupınar denizaltısında çalışma yaparken, tabii tarih tekerrür ediyor. Aynı çalışmaları biz de kendi e, gemimizde yaptık. Görmüş olduğunuz arkadaş demin konuştu. Şu anda Panama'da dünya turunda e, olan arkadaşımız, benim yardımcım. Dumlupınar'ın maketini yaptık ve onun üstünde nereye ineceğiz, e, nereye bakacağız, onları tartıştık. Şu anda da e, Amerika'dan gelen Dumlupınar'ın planları üstünde nerelerde ne var onun çalışmasını yaparken. E, şimdi Yılmaz abimiz e, o dalışlarda güvertede düşünürken aynı kaygıları biz de e, yaşıyoruz. Çünkü altınızda çok akıntılı bir su var. Nasıl geçeceksiniz? Nasıl e, dekoları yapacaksınız? Çünkü bizim e, helyum e, dalışlarında e, dekolar birazcık derinden başlıyor. E, otuz altı metrede beklemeniz lazım. Çanı kaçırırsanız hiçbir şansınız yok. Akıntıya kapıldığınız gibi e, uçurtma gibi uçup su yüzüne çıkarsınız ve ölümcül bir kaza her an olabilir. Bizim kullandığımız e, tablolar U S Navy'nin e, helyum satıh destekli helyum oksijen tabloları. Bu dalışı iki yüz doksan e, fit derinliğe göre ayarladık. E, yirmi dakika dip zamanı e, olarak organize ettik. Dalış profilimizde şu şekilde e, toplam dalış zamanımız e, iki saat kırk altı dakika sürüyor. Bunun e, yetmiş üç dakikası basınç odasında, e, beş dakika daha ilave edersek yetmiş sekiz dakika basınç odasında oksijen soluyarak geçiriyorsunuz. Attığımız çapalar e, gemimizi tutmak için yüksek tutunurluklu e, çapalar. Normal çapa ağırlığının beş katı altı katı tutarken bu çapalar e, ağırlığının yirmi katı kırk katı zemine bağlı olarak e, tutunmakta. Bu basınç odası konteynerimizin önünde e, Yılmaz Süsen'le beraber çektirdiğimiz son fotoğraf. Sonra hazırlıklarımıza başlıyoruz. Sonra bu kıçta bir başka çapa daha görüyorsunuz. Bunlar hepsi e, Dumlupınar'ın dört bir tarafına atıldı. Sonra toplandılar. E, dalış hazırlıklarına e, başlayınca e, çanımızı hazırlıyoruz ve dalış başlıyor. Dalış başladığı zaman hava hortumları o kadar çok e, su kesiyor ki arkadaşlar iki kişi zor zapt ediyor ve bu iki kişinin zor zapt ettiği hortumun yükü tamamen dalgıcın sırtına biniyor. E, ilk e, yedi sekiz metre inanılmaz akıntılar vardı. Yani e, dört mil deniyor ama dört milin üstündeydi ve inanılmaz e, anaforlar çanın etrafında oluşmaya başladı. Ondan sonra akıntı biraz düştü. Yani otuz beş metrelere kadar e, inanılmaz girdaplarla beraber akıntı devam etti. otuz beş kırk metre geçtikten sonra e, zaten e, karanlık bir su. Yani Çanakkale'de her zaman e, mavi suları görmeye alışmıştık ama inanılmaz karanlık sular. Ve kırk metreden sonra e, akıntı yavaşladı ve çanımızın ışıklarıyla e, yavaş yavaş e, geminin üstüne inmeye başladı. Aşağıda Dumlupınar'ı görünce tabii inanılmaz heyecanlandım. Kış Torpido Dairesi'nin e, kaportasının tam üstüne indim. Yan tarafında biraz gerisinde pervane koruyucuları e, ve e, kurt ağzına sarılmış, tabii Vedat Toran'ın kurtarma çalışmalarında mı sarıldı yoksa daha önce üstünde varken mi battı bilemiyorum. Onların da hepsinin filmleri var. Ee, bir halat parçası. O halat e, kurt ağzına roda edilmiş ve e, deniz canlıları tarafından tamamen yenmiş, tamamen fosili kalmış vaziyetteydi. E, bu sırada e, denizaltıya bir plaket e, bırakmak istedik. Vatan size minnettardır plaketi. İndiğim yerde zaten e, Battı Şamandırası'nın yuvasını gördüm. Battı Şamandırası'nın yuvasının içine bu plaketi yerleştirdim. Bu arada dikkatimi çeken çok enteresan bir olay oldu. Gemiden hala ufak ufak bubble'lar çıkıyordu. Yani hava kabarcıkları çıkıyordu. Ya tanklardaki hava çıkıyordu veyahut da e, kış torpido dairesindeki e, havadan bazı ufak ufak bubble'lar çıkıyordu. Dumlupınar aşağıda e, bütünü gözükmüyor karanlıktan. Yaklaşık e, on on beş derece sancağa yatık vaziyette. E, Baş tarafı derine doğru iniyor. Daha önce rolla yaptığımız çekimlerde doksan sekiz metrelere kadar baş tarafının indiğini e, tespit ettik. E, bu arada baş tarafında çok enteresan bir şeye rastladık. O İtalyan denizaltılarının baş üstünde bir dom vardır. Eski denizaltılarda radar domu gibi. Dumlupınar'ın da baş üstünde böyle bir kitleye rastladık. Bizim tabii e, tahminlerimiz çamura saplandıktan sonra oradaki çamuru, derin bir çamuru baş üstünde alıp durduğu, hafif akıntılarla da dipteki o senelerce bozulmadan öyle kalmış. Dumlupınar'ın yarasına, yarasına e, gelince e, sancak tarafta öyle torpido patlama izi falan e, kesinlikle yok. Tamamen çarpmadan dolayı iç boru devreleri e, muhtemelen tanklar e, gözüküyor. E, köprü üstünün ön tarafında başa yakın e, bir yerden yara almış. Bu görmüş olduğunuz kullandığımız basınç odaları. Bu dalıştan sonra e, hemen e, beş dakika içinde basınç odasına girmemiz gerekiyor. Ve hemen üstümüzle, başımızla ağır takımlarımız üstümüzden tüpleri, başlıkları atıp basınç odasına koşma anımız. Bu basınç odasının e, içinde e, dekompresyon devam ediyor. E, dalış doktorumuz, e, bu tür dalışlarda muhakkak e, doktor alma e, mecburiyetimiz var. Bu basınç odasının idaresi, emergency dalgıçlarımızdan bir tanesi. O da şu anda dünya turunda teknesiyle. Bu e, Yılmaz Hüseyin'le e, çektirdiğimiz, koyduğumuz plakayla beraber son fotoğraflarından bir tanesi. Bu da ekibimiz. Yaklaşık yirmi beş kişilik bir e, ekibimiz vardı. Gördüğünüz gibi Çanakkale iskelesinde e, operasyon sonrası çektiğimiz son fotoğraf. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Enes abi, biz sana teşekkür ederiz. E, gerçekten bizi derinlere, tarihe götürdün. E, çok anlamlı bir dalış, e, ellinci yıl dalış açısından, ellinci yıl olması açısından ve e, o suları tekrar, o akıntıyı yerip e, yeniden e, Dumlupınar'da olmak senin için olduğu kadar bizler de izler, izlerken aynı duyguları, aynı heyecanı yaşadık. E, teşekkür ederiz ama gözüken şu var, e, hava bir, anladığım kadarıyla daha iyi bir, sakin bir havaydı ama e, ve yine de aynı akıntılar yine yoğun bir şekilde devam ediyordu.
Tabii Çanakkale'nin e, akıntıları stabil. İstanbul Boğazı gibi değil. Devamlı aynı süratle akıyor.
E, teşekkür ederiz Enes abi. E, tekrar e, yüreğine sağlık. Tüm ekibin, e, bunun da bir belgeseli yayınlanmıştı Sayın Savaş, Savaş Karakaş tarafından zaten. E, hepinize, tüm çalışan dalıcılarından tutun da dünyaya dolaşmaya başlayan diğer arkadaşlara da herkese teşekkür ederiz. Sağ olun, yüreğine sağlık.